Nilayca kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta yine müthiş bir oyunla sizlerle birlikteyiz. Bugün kendi Luna Parkımızı kendimiz yapacağız. Harika bir hız treni olacak. Çok büyük ve çok hızlı. Şimdi Luna Park sevenler lütfen bir like atsın. Çünkü kendimiz kocaman bir Luna Park yapacağız. Şimdi hazırsanız hadi o zaman Luna Parkımızı yapmaya başlayalım. Hadi başlayalım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Harika bir şey yapacağız. Hem de harika. Luna Park yapacağız biliyorsunuz. Hmm, ne yapsak? Arkadaşlar şimdi bir bakalım nereye? Şu atlı karınca yapsak mı acaba? Paramız ama ona yetmiyor ya. Arkadaşlar paramız yetmiyor ona. Ay yok aslında yetiyor. Pardon yetiyor. Şimdi nereye yapsam arkadaşlar? Şuraya yapayım. Ee, şöyle şuraya koyalım. Bir tane de şuraya koyuyoruz. Bu arada bir dakika koyamadım. Heh, bir tane buraya koyacağım. Şimdi yol seçelim. Yol seçeceğim. Buradan şimdi şöyle bir yol olsun. Arkadaşlar yol dur. Renk seçeceğim. Şimdi arkadaşlar o buradan böyle buz olsun. Ve bu arada şunu da yapalım artık. Çok güzel oldu. Çok güzel. Şöyle bir yol yapalım. Buraya da yapalım arkadaşlar. Hatta şurayı komple kaplayalım. Şöyle kapladık mı yeterli. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Bu atlı karıncamız da tamamlandı. Şu an arkadaşlar dört lira falan paramız var. Hayır. Evet arkadaşlar buradan giriş giriyorlar. F dedim ve ben bindim. <laughs> Hadi bin hadi. Hadi. Aa yemek sorunu arkadaşlar. Bir dakika yemek sorunu var. Yemek yapacağız şimdi. Yemek yapacağız. Yemek yeri yapacağız arkadaşlar. Şimdi ne, ne yapsak arkadaşlar? En son yapalım arkadaşlar. Şöyle. Şuradan yapalım. Meyve tezgahı koyalım. Buraya bir tane. Ondan sonra ice cream yeri yapalım. Dondurma yeri yapalım. Ve bir tane de pizza yeri yapalım. İçecek yeri de yaparız arkadaşlar. Bir dakika bunu ne şimdi buraya mı koysam bunu da? Evet içecek yerinde arkadaşlar tam buraya yapalım. Ama benim buraya bir yol yapmalıyım. Yol yapmalıyım.
Şöyle e, şunlardan seçelim arkadaşlar. Food diyelim arkadaşlar bu sefer buna. Böyle yapalım. Burayı da. Şöyle komple burayı dolduralım. Böyle bir yer yaptık arkadaşlar. Evet, böyle bir yer yaptım şu anda. Şimdi paramız ne kadar? üç bin lira. Şimdi bir tane oyuncak koymayı düşünüyordum da. Tabii sanırım yapamıyoruz. Ayo bir dakika, şunu koyabilirim. Space Light koyabiliyorum. Tam buraya koydum arkadaşlar. Bir yol koyalım buraya. Şimdi böyle burası da var. Burası ne şimdi? Bir dakika, ben burayı bilmiyorum arkadaşlar. Ben şu anda bu open. Açalım burayı. Ve parayı da arkadaşlar otuz liraya getirelim. Yani bayağı pahalı olsun burası arkadaşlar. Şimdi ben bunu denemek istiyorum. Adele var. Şimdi buraları arkadaşlar başlatalım. Buna da basalım. Bir open diyelim buna. Şimdi parayı da otuz liraya çıkartalım. Hepsini arkadaşlar, hatta bunu da otuz beş lira olsun bu arkadaşlar. Tamamdır. Açtık bunu arkadaşlar. Buna birileri artık binebilir. Şimdi bunu açtık mı? Bunu da açmamışız sanırım. Şimdi bunu da açalım. Evet. Bunu da açalım. Bunu arkadaşlar kırk lira yapacağım. kırk lira. Evet, arttıralım parayı. Para artsın da artsın. Artsın da artsın arkadaşlar. O elli iki lira olsun. Tamam. Böyle kalsın da. Bu arada açtım değil mi? Şöyle open'a getirelim buraya. Diğeri, diğer yeri de hemen açalım. Bakın para para paralar gelsin paralar. Bunu da şöyle, şöyle bir çalışmış hale getirelim. O bakın bir de arkadaşlar yine bir şey aldı. Yiyecek bir şeyler alıyorlar arkadaşlar. E daha hiçbirine binmediler neredeyse arkadaşlar. Aa, neden girmiyorlar? Oysa ben bunu açtım. Açamadım mı yoksa arkadaşlar? Open dedim. Aa, sanırım çok pahalı oldukları için mi girmiyorlar? Ne yapıyorlar? Bu arada neden bende çok az para var? Allah Allah, neden hiçbirine girmediler? Hiçbirine binmediler? Ya beni üzdünüz ama şimdi ya. Siz beni şimdi üzdünüz ama ya. Şöyle hepsine bir open yapalım. Şuna da bir open yapalım. Open. Open. Eh, yeah, open the door geldi aklıma. Şuna da open yapalım.
Hmm. Allah Allah, acaba paraları çok şey mi diye girmiyorlar? Aa, dur, ben bunların girişlerini mi yanlış? Arkadaşlar ben bunların girişlerini yanlış yapmışım. Bir dakika. Şimdi şu silden şurasını silebiliyor muyum? Arkadaşlar bir dakika, ben şeyi yapmalıyım. Daha hmm, şey yapmadım arkadaşlar. Tuvaleti mi, tuvalet mi ne istiyorlar bunlar da? Tuvalet falan istiyorlar sanırım. Bir bakalım. Ne istiyorlar? Para kaybediyoruz arkadaşlar ya. Bu kötü oldu bak. Bu kötü oldu. Gerçekten bu kötü oldu. Neden silemiyorum arkadaşlar ya? Hmm. Ağla ağlayacağım ya. Üf, yapamadık. Of, şunların Luna Parkı'na bakın. Üf, ya şunların Luna Parkı'na bakın. Ne güzel bir Luna Park. Ben gideyim de bunda birazcık eğleneyim en iyisi. Hız treni var mı? Hız trenine bineceğim. Ya of ya, o başladı. Keşke başlamasaydı. Open. <laughs> Ah! Ah! Hayır. Heh. Ya başla, baştan başla. Başladı. Evet. Şu an bunları kameraya çekiyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Çok merak ettim arkadaşlar ben burayı. Şu anda. Arabella. Ve hızlanacak mıyız ne? Arkadaşlar kocaman kocaman. Arkadaşlar nasıl bir şeydir bu? Çok güzel, çok güzel. Ve ho, çok eğlenceli. Arkadaşlar ben birazdan buna bineceğim. Çok merak ettim bunu. Bunu çok merak ettim arkadaşlar. Ya sanki gerçek Luna Park ya. Keşke gerçek Luna olsaydı. Gerçek Luna Park olsaydı. Keşke. Ne güzel eğlenirdik. Bu arada bu ne? Sanki şurada <gasps> gondol yok artık. Arkadaşlar gondol. Çabuk. Ver bana. Neyse. Ben buraya bineceğim. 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 Ya ne kadar iyi para kazanıyor burası ya. Ben de ise üç kişi var daha. Hadi başla artık. Başla başla. Hadi başlıyor arkadaşlar. Çok çok heyecanlıyım. Arkadaşlar şu anda bizim Luna Park para kazanırken arkadaşlar şu anda para kazanıyor. Para kazanırken arkadaşlar şey yapacağım.
Evet, ben de burada birazcık eğleneceğim. Woohoo! Arkadaşlar. Ay çok güzel. Bu ne arkadaşlar ya? O ne acaba? Bu arada arkadaşlar şu benim Luna Park'ım daha çok küçücük ve yapamadım arkadaşlar ben bir tane yere <gasps> derken yanlışlıkla yaptım ben bunu. Bunlar ne? Çöp kutusu mu ne bunlar? Twister'ı istemiyorum. Bu ne? <gasps> Ben buna kesin bineceğim. Ben buna kesin bineceğim. Ben buna kesinlikle bineceğim. Bana bunu vereceksiniz. Ben kesinlikle ama kesinlikle buna bineceğim. Ben ona binmezsem olmaz. Bitti mi? Bitti, bitmiş. Benim bineyim. <laughs> Ya keşke şöyle C T R L'ye bastığımızda şey koşsaydı. Aha tuvalet. Ben tuvaleti nereden bulacağım? Tuvalete girmek istiyorum ben. Şimdi sıra. Kayıyorum, ne olacak şimdi? Bende de aslında bu var ama ben bunu yapamadım. Ben bunu neden yapamadım? <laughs> Neyse ben kendi Luna Park'ıma gireceğim. Hadi. Of arkadaşlar ya. Biz parada kaldık hem. Para arttıramıyoruz baksanıza. Üf, tuvalet de bulmalıyız arkadaşlar. Tuvalet bulmalıyız asıl. Tuvalet de isteyenler var arkadaşlar. Çok az paramız var bizim daha. Ve çok az eşyamız, çok az. Bu arada benim yerime hiç kimse giriyorlar mı ya? Hiç giren var mı? Bu arada ben bunu öğrenmiş oldum. Bu böyleymiş. Böyle bir şeymiş. Böyle kaymalı bir şeymiş. Bak ben bunların yerlerini ters koydum. İçine. Ya of arkadaşlar ya. Keşke yapmasaydım öyle. Neyse arkadaşlar şimdi başka bir yerler yapalım. Başka bir yer yapalım mesela. Mesela şunu yapalım arkadaşlar ama ona paramız yok ya. Bir dakika bunu alalım biz. Biz tekrardan bunu alalım arkadaşlar. Buna daha düzgün yapalım. Daha düzgün yapalım. Şöyle bir yer yaptım. Şimdi şuraya bir tane giriş koyalım. Arkadaşlar. Buraya da yapalım. Buraya da yaptık. Şimdi yine mi ters koyduk yoksa? Yoksa doğru mu koyduk? Open yapalım. Şurayı açalım.
Open ama bu parayı biz arttıralım. yirmi, yirmi iyi. yirmi iyi. Open. Ya arkadaşlar yine ters koymuşuz biz bunu. Üf, gıcık oldum. Sinirlen, bayağı sinirlendim. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım bu videonu da beğenmişsinizdir. Bunda sizden bu videoya beş bin like bekliyorum. Siz beni seviyorsunuz, yaparsınız. Ben de sizi çok seviyorum arkadaşlar. Evet. Görüşmek üzere. Bay bay.